Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fivem oynayacağız arkadaşlar. Salih, Bahattin, Can Alan. Evet, aynı.
Kusura bakma kanki yani. O çocuğa biraz sinirlendim.
Bir dakika, bir dakika. Oğlum niye yumruk atıyorsun lan? Lan bak. Sen o. Bir daha yumruk. Oo, motel dolu reis. Yumruk da atabiliyoruz, harika. He desene, he. He desene. He de. He dedin, yarrağımı yedin.
Götünde.
Şaka yaptım ki.
De bu yumruğu at.
Gel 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 buraya.
Lan rahat durun lan çakallar.
Gel lan. Gel gel, senin infazını vereyim ben. Gel gel.
Gel gel. Burada oyun oynuyoruz. Oh. Arkadaş motele gidiyor galiba. Gel gel, kim kimi öldürüyor. He dedin, yarrağımı yedin. Oo reis, buna ne oldu?
Ne oluyor burada abla?
Bir dakika, bırakır mısın adamı? Adam bırakır mısın? Aferin böyle.
Bırakamıyorum. Bir çekil de amına koyayım.
Bırak. Bırak.